Sevgili dostlarım, The Crew ikiye yeniden hoş geldiniz. Hadi bakalım The Crew ikide bu bölümde ben bir araba modifiye etmek istiyorum. Aynı zamanda bakalım arkadaşlarımız neler yapmış. Hızlıca gidelim bakalım ilk önce arkadaşlarımız neler yapmış. Ondan sonra gelelim The Crew ikide arabamızı alıp modifiyemizi yapalım. Aracımızı alalım arkadaşlar. Hemen <clears throat> pardon. Hemen şöyle Live Summit'e bir girelim. Live Summit'te bakın arkadaşlar biraz daha kasmalar yaptım. Birazcık zaman buldum. Evet, rankım bin beş yüz, pardon sıralamam bin beş yüz, yani doğru rankım işte. Puanım da bin iki yüz elli bin dokuz yüz otuz points. Evet, şimdi iki gün vardır. E, iki gün olduğu için kesinlikle arkadaşlar bayağı son gün özellikle kasacaklar bu B M W'yi almak için. Çok tatlı bir arabaydı biliyorsunuz. Hop, yirmi dört kişi, güzel, daha kasmayanlar var. Birkaç, evet, listeye girmek için bir iki yarış yapmışlar. Teşekkür ederim yarış yapan arkadaşlara listeye girmeleri için, isimlerinin burada çıkması için. Şükrü yine gördüğünüz gibi birinci sırada arkadaşlar. Evet, Live Summit olayında sıralama olayı değişebilir. Gelen Live Summit'e göre belki araçlarınızın iyi parçaları vardır. Çok daha iyisini yaparsınız. Belki de gelen haftadaki araçlara göre, o Live Summit'te yapacağınız araçlara göre parçalarınız da iyi değildir. İyi sıralama tutturamayabilirsiniz. Evet, olay buna göre değişebilir. Şimdi Vectorace'ın parçaları, bazı araçların parçaları eksik olduğu için çok daha yüksek puan alamadı. Bu yüzden sekizinci sıralamayı tutturduk. Açıkçası daha iyisini yapabilirim. Uğraşmadım arkadaşlar. Çok uğraşmak gerekiyor. Çok iyisini yapmak için cidden parçalarınızın da iyi olması gerekiyor. Mesela burada, pardon, nereye gittin lan? Mesela şurada bakın, Step Trap'i drag arabasıyla yedi eşit tüplünüz varsa çok daha iyi yapıyorsunuz ve bir arkadaşla iki kişi yaparak çok daha yüksek yapabiliyorsunuz bu speed, speed trap'ı. Bunları tek başına yapabiliyorsun. Burada yine uçağın yedi eşit skill, skill parçası olması lazım. Bu yarışta mesela çok gıcıktı. O yüzden yapmadım arkadaşlar. Birkaç kere yapmak gerekiyor cidden. Yani sen oradaki araçları geçsen, oradaki sana dokunacak olan nesneleri atlatsan bile karşına yine manyaklar çıkıyor. Bir türlü kaza yapıyorsun. O yüzden biraz gıcık, gıcık bir yarıştı. O yüzden onu yapmadım. Diğerlerini yüz yirmilere çıkardım. Evet. Hızlıca buradan çıkıyorum. Bakın B M W Platinum'da hafta sonu, pardon iki gün sonra alacağız. iki gün sonra aldığımızda bu arabanın da zaten videosunu çekeriz. Şimdi isterseniz gidelim. Ee, pardon şuraya bakalım, burada ne var? Hemen shop'umuza da bakalım. Ondan sonra güzel bir araç alıp modifiye yapalım. Şu çok pahalıymış yoksa ki bu manyağı almak isterdim ya.
Bunlar zaten bende var. Oven, oven, oven. Bunlara sahibim. Tamam. Buradan gelip bu tarz şeyler de satın alabilirsiniz. Sanal parayla satın alabilirsiniz arkadaşlar. Sanal parayla önce şuradan geliyorsunuz. Sanal parayla, gerçek parayla C C'lerden satın alabilir ve oradan da onları alabilirsiniz. Ve bir arkadaşımız bize ne sormuştu? Abi demişti, crew nasıl kuruluyor? Hemen crew ve e, crew nasıl kurulur göstereyim arkadaşlar. Şuraya geldikten sonra e, mouse klavyede demek ki B tuşuymuş. B'ye basarsanız burada birileri varsa arkadaşlarınızdan, arkadaş arkadaşlarınızdan üstüne gelir, enter'a tıklar, invite to the crew dersiniz. Arkadaşınız gelir. Veya e, şöyle şurada birileri varsa üzerine gelip arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Online takılan kişilerden herhangi birisi varsa ya da benim nickimi eklemek istiyorsanız arkadaşlar Uplay'den arkadaş ekleme yeri var Uplay'de. Baktınız mı her türlü görürsünüz. Uplay'den, Uplay hesabınızda benim nickimi orada arkadaş ekleme yerine yazarsanız, taratırsanız, aratırsanız çıkar, oradan ekleyebilirsiniz. Burası da böyle hızlıca çıkıyorum. Şimdi bir Mercedes modifiye edelim mi arkadaşlar? Uzun bir zamandır Mercedes modifiye edilmiyor. Zaten B M W hmm, o aldığımız arabayı aslında modifiye edemeyeceğiz. O zaman biz bunu modifiye edelim mi? Hadi bakalım bu manyağı alalım. Aynı şekilde bakalım modifiye edebilir miyiz? Sanmıyorum aynı şekilde modifiye edebileceğimizi ama siyah da bayağı asılmış. Bu da değişik güzelmiş. Kırmızı mı siyah mı? Ya şöyle bir alarak, pardon şöyle bir alalım. üç yüz bine bunu. Bakalım ne modifiyeler yapabileceğiz. Direkt buradayken de modifiye yapıyoruz, yapabiliyoruz arkadaşlar. Select car. Ee, pardon. Buradan bir çıkalım. Drive car diyelim. Önce bir arabamızı alalım. Çok tatlı araba ya. Cidden çok tatlı araba. Hemen burada falan. Buradayken yolun üst-, üstünde bile aracımıza modifiye yapabiliyoruz. The Crew'un bu yönünü bu yüzden çok seviyorum. Bu yeni gelmiş araba mı lan? Oha, bende daha yapılmamış, modifiye edilmemiş. Ne kadar araba var ya. Şuna modifiye yaptık. Evet, geçenlerde. Şimdi sıra bu manyakta. Evet, parçalarda değil. Parçalarla henüz işimiz yok. Customization car yapalım. Şimdi renge menge renklere bir dokunmadan şöyle bir gezinelim. Buralara neler yapabil-, pardon, neler yapabiliyoruz. Uf. Wow. üç tane var zaten toplamda. Hangisi daha güzelmiş? Bu güzelmiş. Buraya inersek. Wow. Bak buna bayıldım işte. Kardeşim siz ne yaptınız ya?
on iki, on üç, on dört. Tekrardan bir, iki. Tamam. Bunu aldık. Geç. Alalım. Sıkıntı sıfır. Üzerindeki bir daha iyi, bu bir daha iyi. Aa, oo. Birkaç jantı var yani. Tamam mı? Siyah var, bu var, bu var, bu var. Siyahı bayağı iyi duruyor aslında ama bu dursun ya üzerindeki. Dur bakalım. Ha, bir anlamı yok. Karbon yapalım. Yapalım. Geçelim. Baby'si, baby'si, baby'si. Baby'si, baby'si, baby'si. Oh shit. Bunu da karbon yapalım. Başka ne var? Oh. Başka ne var? Dedik. Ve çılgın şeyler olmaya başladı. Hmm, bu kıçı tam dolduruyor. Bak bu güzelmiş ama on sekiz tane daha gideceğiz. Dur. Bakalım daha neler var. Oo. on yedi, on sekiz. Siyah mı olsun? Kırmızı mı olsun? on yedi olsun bakalım. Plakayı değişme şeyi yok mu ya? Aracın içi dur siyah olarak kalsın. Ben bunun içini siyah olmasını istiyorum. Şimdi buradan çıkıyorum. Geldik aynalar, camlar, mamlar. Önce araca bir. Ama aracın diş lastiğini yapacağımız desene göre değişsek daha güzel olmaz mı arkadaşlar? Şimdi seçeceğimiz, bulacağımız desene göre e, bence yaparsak çok daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Şimdilik öyle bırakabiliriz. Seçeceğimiz desene göre değişebiliriz. Tamam. Şimdilik biraz basit bir şey takalım. Şöyle çok şey yapmasın, bozmasın. Şimdilik olsun. Pardon, çık geri gel. Gel oraya bakalım. Top speed'e girsen dostum, top speed'e girsen. Ee, bize o modifiyeli çok güzeldi ya. Onu seçmek isterdim ama bu ne yapmış ya? Kırmızı istemiyoruz. Biri daha böyle yapmış. Başka? Evet, bu da güzelmiş. Daha neler var bakalım. Siyah var. Siyah var. Siyah da baya güzel ya. Baya asil hatta. Baya baya güzel siyah. Şöyle bir şey var. Başka ne var görebileceğimiz? Başka ne var?
Başka ne var? Beyaz var. Bembeyaz. Şöyle bir şey var. Aa, bu da bir farklı ya. Bu da bir başka. Mavi. Mavi mavi. Mavi ateş ediyor. Of, bu neymiş lan? Bu da değişik bir kırmızı. Oo. Şimşek McQueen alıyorum. Diğeri de kırmızı olacak mı? Çok yakıştı ya. Bu yakıştırdım, tamam. Şimdi lastik kısmına geçebiliriz. Evet, şimdi lastik kısmına geçebiliriz. Neredeydi o? Bak bu var. Tamamen kırmızı olmasın her şey. Açıkçası üzerindeki bence gayet iyi. Abo. Tamam, bu olabilir. Tamam. Şimdi evet, geldik. Smoking. Oo, şu yeni gelen. Yeni gelen derken Motor Parts'ta level atlatarak açtığımız. Evet. Tak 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 tak. Şimdi bunlar hangisi olsun? Tabii bakalım başka ne var? Bu var. Çok sevmem onu. Üf. Abi şu olsun ya. Araba kırmızı. Ya, yanar dönerler kırmızı. Yeşil mi? Dur şuradan bakalım bir de. Pardon. Pardon. Tamam olsun. Camlar. Camlar Şimşek McQueen olduğu için çok değiştiremeyeceğiz. Tamam. Geçtik cam kısmını. Korno. Korno, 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 korno. Bu da bir robot kornosu. Tamam mı? Takalım. Evet. Çok şey taktık. Ne kaldı? Bir şey kalmadı. Neye kaldı? Aslında bir şey kaldı. Performans. Aslında bir şey kaldı. Yok mu şöyle altın parçalardan? Birkaç tane takalım. Sonra <clears throat> hemen bir tane stand yapalım. Aynı zamanda oğlum bu yedi eşit tüplü mü şey mi geldi bize? Dur bakalım ya. İki tane oldu. Üç tane oldu. Tamam. Yedi tane varsa ondan takalım hemen. Dört tane oldu. Takipçi kasma yedi tane gelmiş mi? E burada yok. Tamam, bunu da iki dakikada purya yaparız. Geç.
Geç. Bunu da iki dakikada ondan yaparız. Geç. Geç dostum geç. Ama bir sonraki acaba ondan olacak mı? Bence üç tane gelmişti ya. Bence üç tane gelmişti arkadaşlar. Bakın buradan böyle parçaları da değiştirebiliyoruz. Bilmeyen arkadaş varsa parçaların D N A'sıyla böyle oynayabiliyoruz. Tamam ya, gerek yok. Yeterli. Aa, onu biz ne yapmışız ki? Biri niye eksik? Yanlışlıkla sattık mı biz onu? Biri neden eksik? Evet, yedi eşit tane gelmiş ama biri eksik. Hmm, tamam. Yanlışlıkla biz bir şey yapmışızdır ona. O zaman şimdi bir tane stand yapalım isterseniz. Yok. Arabayı bir dışarıda görelim. Ondan sonra bir tane görev yaparız. Of. Çok iyi ya. Öf. McQueen. Şimşek. Şimşek McQueen. Hop. Hop. Öf. Nitromuz da çok iyi. The Crew başka ya. Başka bir eğlencesi var. Oh shit. Çok güzel olmadı mı araba ya? Harbiden baya baya tatlı oldu. Şimdi bir tane stand. O kim? Tamam. Dur lan. Daha kokpitine falan girmedik ya. Bir dur kardeşim ya. Arabaya bir bak ya. Evet bir bak. Şu muazzam olmuş ya. Asfaltı nasıl öyle yapıyor ya? Cockpit. Cockpit. Oh shit. Bak işte bu ya. Siyah yakışıyor. Siyah yakışıyor. Cidden. Korna. Kornaya bak kornaya. Bildiğin robot. Robot kornamız var. Bir tane stand yapalım. Aynı zamanda motor pars'tan hem de level için işe yarayacak bir şey olabilir belki. Evet. Buradan genelde çoğu şey standlarla ilgili level atlamamız gereken motor pros'tan istiyormuş. Motor pros neydi lan? Motor pros. <laughs> Şimdi şurası diyor ki A C'de beş tane yap. Hadi bir tane de biz yapalım A C'de. Yapabilir miyiz acaba? Belki alırız. Hadi bakalım. Stand açalım. A C'de yapmamız gerekecek. Deneyelim. Bakalım A C'de bir stand yapabileceğiz mi? Street Race. Evet, normal varmış. Bir tane daha çevirsek. A C'de.
Yani en üst seviyede bir tane stand yaparak aynı zamanda Motor Parts'ta da level atlamak için yarış görevimizi ilerletmiş olalım. Araba çok tatlı ya cidden. Daha iki gün sonra alacağımız o manyak da bir başka güzel olacak. O zaten bir başka modifiyeli ama bence bizimki de ooo, çok iyi ya. Çok tatlı bence.
Time's running out. Rack up the most stunts.
Bence çok tatlı. Şöyle bir şey yapacağım. Bir de oradan atlayacağım. Şunları da bir alayım. Hayır hayır tamam tamam gireceğim. Standa gireceğim. Merak etme dostum.
Oh, my clutch!
Şuradan uçacağım şimdi.
Oh, my shock!
Oh my shark. Başka? Hop şuradan geçelim. Puanlarımızı alalım ya. Almadan gitmeyelim. Hoppa.
Lost any teeth?
Driftimizi de yapalım şöyle az da olsa. Şöyle yakın near missing yapalım. Near missing, near missing. Evet güzel güzel. Güzel güzel. Şöyle bir el freni çekelim.
Don't faint.
Oh shit. Yukarıdan gidecektim lan. Tamam şunu alalım.
No scratches.
Shit. Şöyle bir drift yapalım.
A true drifter.
Şöyle bir delikten geçelim. Şuradan bir uçalım. Şunu bir alalım. Kırdık mı? Kırdık. Güzel. Near missing yapalım.
Tight, but safe.
Near missing yapalım. Yap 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 yap. Şuradan bunları al. Şuradan şunları al. Hop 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 hop.
Some jump.
Near missing, near missing. Evet. Hız. Hız yapalım. Hız yapalım. Hop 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 shit.
Don't faint.
Harika. Güzel. Bunları alalım. Bunları alalım. Bunları alalım. Bir el freni daha.
A true drifter.
Oh shit. Evet, oradan uçabilirdim. Şuradan uçacağım. Şunu alacağım.
Lost any teeth?
Hoppa. Baya baya yukarıdan uçtum. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Uç babam uç. Jump'tan ne kadar gelirse. A C'yi hallettik ya.
Clear that path.
A C işini hallettik arkadaşlar. Drift. iki bin üç yüz de buradan.
Oh, my shocks!
Drift. Evet, mirmişing mirmişing, pardon.
Oh, my clutch!
dört bin güzel.
Some jump.
Bu stunt jump'ları arkadaşlar beraber yaparsa, oha. Daha çok süre var. Olsun, girelim. Kabul etmez mi?
Oh, my clutch!
Tamam, kabul ediyormuş. Stunt jump'ları arkadaşlarınızla beraber yaparsanız çok daha iyi oluyor arkadaşlar. Bakın, gördünüz mü? Bir şeyler açıldı. Aynı zamanda o beş A C'den birini yapmış olarak ilerletmiş olduk. Oha, altı bin de nüfus verdi ya. Takipçi verdi. Çok iyiymiş. Evet. Stunt jump'lardan böylelikle birini yapmış olduk. Hem de motor parts'ta level atlatmış olduk. Arkadaşlar, evet bakalım. Evet. Oo. Bu açıldı. C C'yi de aldık. Beleş C C'ler bir arkadaş demişti. Nereden kazanabiliriz de? Buradan kazanabiliyoruz işte arkadaşlar. Burada free olanlar sizin için kilitli olmayanlar, free olanlar açılıyor. Şeyi almışsanız zaten motor parts'ı seksen C C aldıysanız bütünlerin kilitleri açılıyordu ama levelinizi yükseltmeniz lazım. Bununla ilgili detaylı videolar çekmiştik. Gene gerekirse yorumlarda yazın. Detayları anlatırız. Ben bölümü burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like yapıştırmayı unutmayın. Bay bay.